Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün yataklarınızın üzerine şıklık katacak Garden pike takımını tanıtıyoruz. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüzün bakın kendinden desenli, motifli, harika, yumuşak bir dokuya sahip gösterişli bir ürün. Jakarlı şönil kumaştan oluşuyor. Pamuk saten karışımı da var yine ürünlerimizin içerisinde. Hemen detayı göstermek istiyorum. Bakın, pikemizin kenarında saten, saten üzerine gold renk ipten işlemeli Fransız güpür dantellerinde yer aldığı gösterişli şık bir ürün. dört adet yastık kılıfımız var elliye yetmiş ebatlarında. İki tanesi saten ve yanlarında yine güpürün yer aldığı, iki tanesini de düz sade olarak kullanabileceğiniz yastık kılıflarımız mevcut. Aynı renkte bir çarşafımız var. iki yüze iki yüz yirmi santim ebatlarında. Pikemiz aynı zamanda bunu yatak örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında. Etek kısmında da saten detayı şerit geçilmiş. Çok harika, gösterişli, şık bir görüntü oluşturmuş. Ürünümüz cappuccino rengi mevcut şu anda stoklarımızda. Eğer Garden pike takımımızı beğendiysek ne yapıyoruz? D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.